Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Small Basic kodlarımızı yazacağımız platformu tanıyacağız. Aynı zamanda ekrana çıktı veren ilk programımızı yazacağız. Öncelikle programımızı kurduktan ve çalıştırdıktan sonra böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Buradaki beyaz pencere benim kodlarımı yazacağım bölüm. Buraya kodlarımı yazdıktan sonra sizlerde Türkçedir. Benim bilgisayarım İngilizce olduğu için buradaki butonlar da İngilizce oldu. Burada çalıştır butonu var. İngilizcesi Run. Çalıştır butonuna bastığımda yazdığım kodlar çalışacaktır. Yazdığım kodları kaydetmek için Save, sizde kaydet, Open dediğimde de daha öncesinde kaydettiğim projeleri açmak için kullanacağım. Sizlerde aç olarak gözükecektir. Şimdi ilk olarak kodumu yazayım ve sizlere açıklamasını yapacağım. Merhaba dünya. Evet. Gördüğünüz gibi kodumu yazdım. Çalıştır butonunu basıyorum. Ve artık çıkan bu pencere benim programım. Ben bir satırlık bir kod yazdım ve o kod derlenip bana böyle bir çıktı verdi. Bu gördüğünüz pencerenin adı text penceresi. Bu siyah ekranın adı text penceresi. Press any key to continue yazısı programın bittiği anlamına geliyor. Zaten bizler sadece ekrana merhaba dünya yazdıran tek satırlık bir kod yazmıştık. Kodum derlendiğinde ikinci satırda hemen bitti ve press any key to continue yazısı belirdi. Şimdi kodumuza gelirsek, dediğim gibi text window o çıkan siyah pencere, write line ise satıra yazdır demek. Text penceresinde satıra yazdır merhaba dünya. İkinci satırımıza da bir şeyler yazalım. Gördüğünüz gibi ikinci satırım da derlendi. İlk satırda merhaba dünya, ikinci satırda Small Basic çok eğlenceli ve ikinci satırın sonunda bitti. Press any key to continue yazısı programımın bittiği anlamına geliyordu. Şimdi gelelim kod yazmaya. Small Basic bize çok büyük rahatlık, kolaylık sağlıyor. Örneğin ben text window yazmak istiyorum. T'ye bastığımda T ile başlayan kodları karşıma çıkartıyor. Text penceresi o gördüğünüz siyah ekrandı. Text penceresine noktamı koyuyorum. Yine gördüğünüz gibi noktadan sonra yazabileceğim kodları bana çıkartıyor. Write line dedim.
Parantezleri otomatik açtı. Benim burada çift tırnak koyuyorum. Çift tırnak koymam çok önemli. Hoş geldiniz dedikten sonra bakın yine programım çalıştı. Press any key to continue programın bittiği anlamına geliyordu. Tekrar tekrar hatırlatacağım bunu. Gelelim. Bakın T'ye bastığımda alttaki text window'a nasıl geliyorum? Arkadaşlarım, klavyemizdeki ok tuşlarının yukarı ve aşağı tuşlarıyla kodlar arasında geçiş yapabiliyorum. Uygun koduma geldikten sonra, üzerine geldikten sonra Enter'a basarak bu kodu seçiyorum. Tekrardan göstereyim. Text window, bakın T'ye bastım ve şu anda aşağı ok tuşuna basıyorum. Şimdi yukarı ok tuşuna basıyorum. Text window'un üzerine geldim ve Enter'a bastım. Dediğim gibi buradaki tuşları kullanarak yukarı ve aşağıya kodlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Ya da mouse'umuzun topuyla ileri geri yaparak yine aynı şekilde gelebilirsiniz. Write line ne diyelim? Tekrardan Small Basic çok eğlenceli diyelim. Small Basic çok eğlenceli. Gördüğünüz gibi çalıştırdığımda yine kodlarım çalışacaktır. Bir diğer husus, kodlarımızı yazarken kullanacağımız karakterler. Örneğin T'ye bastım. Text window, text penceresi, o açılan siyah pencere, write line, satıra yazdır, ok tuşuyla yukarı çıktım. Şimdi benim iki tane parantez koymam gerekiyor. Bu parantezleri koymazsam programım çalışmayacaktır. Buna syntax deniyor. Yani yazım dili. Bütün programlama dillerinin kendine ait yazım dilleri vardır. Small Basic'te de arkadaşlarım parantez istiyor. Peki parantezleri nasıl yapacağım? Ve parantezlerin içine çift tırnağı nasıl koyacağım? Öncelikle parantezlerime bakalım. Klavyenizin sağ alt ve sol alt kısmında Shift tuşunu göreceksiniz. Bakın yukarı doğru bir ok. Bir elimle Shift tuşuna basarken diğer elimle bakın parantez işaretlerinin olduğu rakamlara basacağım. Bir elimle Shift'e basarken diğer elimle basılı tutuyorum Shift'e. Sağ elimle basılı tutarken sol elimle 9 rakamına basacağım. 9 rakamına bastığımda bana parantez açmayı, 0 tuşuna bastığımda da parantez kapamayı yapacaktır. Bakın çok önemli, tekrar ediyorum. Bir elim Shift tuşuna basılı tutarken Elimi kaldırmadan diğer elimle buradaki rakamlara basacağım. Şimdi dikkatli incelerseniz 1'in üzerinde de 2'nin üzerinde de klavyenizde rakamların üzerinde semboller göreceksiniz. Eğer Shift tuşuna basmadan buradaki tuşlara basarsanız gördüğünüz gibi rakamları basacaktır. Ancak Shift tuşu, bakın zaten üzerinde yukarı doğru bir ok var. Rakamın üzerindeki sembolü basacaktır ekrana. Örneğin Shift tuşuna basıp basılı tutarken 6'ya bastığımda şapka işaretini verecektir. Shift tuşuna basılı tutup 7'ye bastığımda and işaretini verecektir. Benim Small Basic'te en çok kullandığım işaretlerden bir tanesi, karakterlerden bir tanesi parantez açma ve parantez kapama. Hemen geliyorum. Bir elim Shift tuşuna basarken diğer elimle 8 ve 9'a bastım. Parantezim açıldı ve kapandı. Şimdi parantezin içine gelelim. Buraya da tırnak içerisinde ne yazmak istersem, ekrana ne yazdırmak istersem onu yazmam gerekiyor. Şimdi genelde yapılan hata burada tek tırnak işaretini kullanmak. Ancak iki tane tek tırnak kullanmak maalesef bu şekilde çalışmıyor. Bizim çift tırnak kullanmamız gerekiyor. ESC, Escape tuşunun hemen altında bakın bir E harfi var. Fransızca'da kullanılan bir E harfi bu. Bunun hemen üzerinde çift tırnak var. Bunun için Shift'e basmıyoruz. Direkt olarak bu tuşa bastığımızda çift tırnağı koyacaktır. Bakın çift tırnağıma Shift'e basmadan ESC'nin altındaki tuşa direkt olarak basarak koyuyorum. Satır ekrana çıktı verir. Tekrar ediyorum. Text window açılan o siyah pencere. Write line satıra yazdır. Bu satır ekrana çıktı verir dediğimde programı çalıştırdığımda gördüğünüz gibi ekranıma çıktıyı verdi. Press any key to continue ne demekti? Programın bittiği anlamına geliyordu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.